Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Malatya, Kahramanmaraş, Diyarbakır, Gaziantep, Tarsus ve Adana'da yöresel bir yemek olan yoğurtlu analı kızlı çorbasını yapıyorum. Çerkezlerin içinde önemli bir yemektir. Şimdi malzemelerimizi görelim. Yaklaşık sekiz yüz gram e, yağsız dana kıyma, bir buçuk su bardağı haşlanmış nohut, e, bir kase ince köftelik bulgur, önceden ılık suda ıslatılmış. Burada da e, bir kiloluk kavanozda evde yaptığım yoğurt, bunun altı yüz gramını kullanacağım. E, üç yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, bir yumurta, bir taze kuru soğan rendesi, bir tatlı kaşığı toz e, karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı nane kullanacağım. Şimdi derin bir kasemize sekiz yüz gram etimizi alıyoruz. Bulgurumuzun, ince bulgurumuzun yarısını koyacağız. Bunu ölçülü bir şekilde azar azar ekleyeceğiz. Yumurtamızı koyuyoruz. Bir kaşık unumuzu koyuyoruz. Soğanımızı koyuyoruz. Ve tuzumuzu koyuyoruz. Karabiberimizi koyuyoruz. Ve bunu iyice yoğuracağız. Yani yaklaşık bir yarım saat eldivenlerimizi takıp elimizle iyice bir yoğuracağız. Evet, kıymamızı yoğururken bulgurumuzun şöyle göstereyim. Üçte ikisini kullandık. Üçte biri kaldı çünkü ancak aldı. İyice yoğurduk. Size kıvamını göstereceğim şimdi. Macun kıvamına gelene kadar, bulgurla kıyma macun kıvamına gelene kadar yoğurduk. Şöyle kıvamını göstereyim. Bakın şöyle macun kıvamına gelene kadar yoğurduk. Yoğurduğumuz kıyma ve bulgurdan şöyle misket büyüklüğünde parçalar alıp elimizde yuvarlıyoruz ve bir tepsiye alıyoruz. Bunun için de elimize arada bir Suya batırıyoruz. Yine aynı şekilde şöyle misket gibi parçalar yapıyoruz. Şöyle küçük parçalar alıp elimizde yuvarlayarak misket büyüklüğünde parçalar yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Misket büyüklüğünde parçalar yapıyoruz. Evet, köftelerimizi yuvarladım. Şimdi yoğurdumuzu hazırlayalım. Bir kavanoz yoğurdumuzu çukur bir kabımıza alıyoruz. Bu evde yaptığım yoğurt olduğu için kavanozda. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. Bir yemek kaşığı un koyuyorum. Ve biraz su koyarak koyu ayran kıvamına yakın bir kıvam yapacağız. Çırpacağım. Ona göre koyu olduysa biraz daha su ilave edeceğim. Evet, yoğurtlu karışımımızı tencereye aldık. Kıvamını birazcık daha açmak istiyorum. Azıcık koyu geldi. Evet. Şimdi bunu böyle çırpıcıyla karıştıra karıştıra kaynatacağız. Karıştıra karıştıra kaynattık. Şimdi ateşimizi kısıyoruz ve köftelerimizi içine atacağız. Yoğurtlu karışımımız kaynadıktan sonra köftelerimizi attık. Bir beş dakikada köftelerimizle kaynatacağız. Ocağın altını yine açıyoruz. Ondan sonra da nohutlarımızı koyacağız. on dakika köftelerimizi kaynattık. Şimdi nohutumuzu koyuyoruz. Bir on beş dakikada nohutlarla kaynatacağız. Nohutlarımız zaten haşlanmış nohuttu. Sadece özleştirmek için tutacağız.
Altını kısıyorum. Haşlanmış nohutlarımızı da koyduktan sonra bir on on beş dakika kaynattık. Yemeğimiz hazır. Şimdi üzerine biberli yağ, tereyağı eritip koyacağız. Yemeğimiz hazır. Ateşten alıyorum. üç yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza aldık. Eriteceğim. Tereyağım iyice eridi. Şimdi içine kırmızı toz biber, pul biber. Pul biberi isteğe göre atarsınız. Acı sevmiyorsanız koymayabilirsiniz de. Nane koyup erittikten sonra ocağımı hemen söndüreceğim. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.